Aleyküm arkadaşlar. Bugün bedava 250 TL kazandık. Kuveyt Türk Bankası'nın yapmış olduğu bir kampanya sayesinde. Kampanya çok basit. Herkes yapabilir. Direkt videoya ödeme kanadıyla başlamak istedim. Görmüş olduğunuz gibi 250 TL hesabımda. Dileyen bunu 500 de yapabilir. Toplam 500 de yapabilir. Yapmanız gerekenler: Kuveyt Türk mobil bankacılığını indiriyorsunuz. Müşteri ol kısmına giriyorsunuz. Ve davet kodunu ekranda görmüş olduğunuz PC ile başlayan davet kodunu ilk sayfadaki bilgilerin altında davet kodu olan yere yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra hesabı tamamlayıp hesabı aktif hale getiriyorsunuz. Çok basit aslında. Davet kodunu girdin. Hesabını aktif hale getirdin. 2 iş günü içinde para hesabında oluyor. 250 TL hesabına geliyor. Bunu dileyen kendi bankasına, kullandığı bankaya çekebilir. Dileyen buradan harcama yapabilir. 500 TL kazanmak için buradan harcama yaptığınız takdirde, 250 TL harcama yaptığınız takdirde 250 TL daha harcama iadesi veriyor. Çok basit arkadaşlar. Kampanyanın çok fazla kalmadı süresi. Yaklaşık bir hafta falan var herhalde, yanlış bilmiyorsam. Bu yüzden hızlı bir şekilde yapın. Davet kodunu girmek zorundasınız. Girmek zorunda arkadaşlar. Davet kodunu girmediğiniz zaman kampanyaya katılmış olmuyorsunuz. Şunu söyleyeyim dedim. Normal bireysel kendi hesabınızı oluşturuyorsunuz ve davet kodunu giriyorsunuz. Hesabınızı aktif hale getirdiğiniz zaman 2 iş günü içinde para hesabınıza yansıyor. Dileyen kendi bankasına çekebilir. Dileyen buradan harcama yapabilir. Çok basit. Hiç uğraştırıcı bir şey de yok. Onun dışında şöyle bir <coughs> gördüğünüz üzere şuradaki yazıyı okursanız, davet kodu mevcut Kuveyt Türk müşterilerinin sizinle paylaştığı özel avantajlar sunan kampanya kodudur. Yani diyor ki kampanyaya katılmak için davet kodu gerekli. Yani kampanyadan yararlanmanız için davet kodu girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Davet kodunu görmüş olduğunuz gibi şu davet kodunu ekranı durdurup davet kodu bölümüne yazarsanız paranız 2 iş günü içinde hesabınıza yansıyacak.
İyi harcamalar dilerim.